Yarın akşam oynanacak Süper Kupa final maçı öncesinde MHK Başkanı Ferhat Gündoğdu'dan çıkış geldi. Ederson ve Uğurcan Çakır'ın dikkat etmesi gereken detay şu şekilde öne çıktı. Hakemlere, kalecilerle ilgili 8 saniye kuralını hatırlattık. Yeni uygulama, bazen genç arkadaşlar maçın heyecanıyla unutabiliyor. Yakaladık ve ismen de o arkadaşları uyardık. Artık adapte olmamız lazım. Kaleciler de dikkat etsin. Kaleci, topu eline aldıktan sonra oyuna sokmak için en fazla 8 saniye süreye sahip. Eğer bu süreyi aşarsa, hakem oyunu durdurmak zorunda. Eskiden kaleci topu elinde fazla tuttuğunda ceza sahası içinden endirekt serbest vuruş veriliyordu. İFAB'ın aldığı yeni karar göre 8 saniye kaleci tarafından aşılırsa, rakip takım lehine köşe vuruşu veriliyor. Son dönemde Fenerbahçe kalecisi Ederson'un top eline aldıktan sonra hakemle beraber 8'e kadar saydığı iddia ediliyor.